İstanbul Yerel Marketler Buluşması ve Fuarı 8. kez İstanbul Perakendeciler Derneği'ne üye zincir market temsilcileriyle üretici, tedarikçi ve distribütör firmaları buluşturdu. Perder İstanbul tarafından düzenlenen fuarda güvenilirlik ve sürdürülebilirlik konusu öne çıktı.
Bu tür etkinliklere son dönemde damgasını vuran bir nokta var. Güvenilirlik, sürdürülebilirlik vesaire gibi kavramlar. Sizin kurumunuzun bu konuda attığı adımları nasıl özetlersiniz bize?
Güvenilir tedarikçilerle çalışmaya özen gösteriyoruz. Hem kendi ürünlerimize sürdürülebilir olmasına hem de doğa dostu ambalajlar ya da içerikler kullanmaya dikkat ediyoruz.
Güvenirliğin birinci koşulu olan özellikle doğru ürünü doğru noktadan alıp aynı şekilde hijyen kurallarına göre bu ürünü paketleyip insanların sofrasına konumlandırmak, kurgulamak çok çok önemli.
Güvenilirlik gıdada en önemli şeydir. 70 yıllık aynı kaliteyi, aynı istikrarı sürdürebilir olarak da bunu sağlıyoruz.
Fuarda yerlilik vurgusu da yapıldı.
Süreçlerinin, üretim süreçlerinin en başından son anına kadar tam hakimiyetle çalışıyoruz üretimlerimizde. O yüzden güvenilirlik bizim birinci ilkemiz olmuş durumda. Aynı zamanda bu güvenilirliği de sürdürebilmek için tüm operasyonlarımızda sürdürülebilirlik esasıyla çalışmaya gayret ediyoruz.
Fuarda kırmızı etin güvenilirliği konusuna da değinildi.
Ürünlerimizi doğal olarak işte fermentasyon ürünler yapıyoruz. İşte bir pastırma yapıyoruz, ortalama yaklaşık 21 gün sürüyor. Bir sucuk yapıyoruz, ortalama yaklaşık 6 gün sürüyor. Ya klimatik odalarda doğal fermentasyonlu ürünlerimizi yapıyoruz. Bu sonra da tabii insanlar bunları beğeniyorlar, takip ediyorlar. İzlenebilirliğimiz var.